Geliyorum. Nerede? Hangisiydi?
Aa, burada değil.
Buradaydı anneciğim.
Aa, tam burada olması lazım.
Bak şunlar var. Şu kılıçlar var. Arkada sanırsam bak parlıyor orada arkada.
Ha, yok ya.
Adem'in istedikleri arkada.
Evet bu.
Evet. Adem bayram harçlıklarıyla kendine oyuncak almaya geldi. Sen ne alacaksın annem? Sen aldın ya anneciğim. Ne alacaksın?
Başka
Cem.
Bir şey diyeceğim sana.
Sen aldın ya oyuncak annem kendine.
Ne neymiş ya?
O sesler çıkartıyor. Küçük bebekler için prensesim onlar.
Herhalde.
Onların hepsi küçük bebekler için annem. Sen hep küçük bebeklerin oyuncaklarına gidiyorsun bir tanem. O indirime girmiş, onu gösteriyorlar.
Anne niye bu?
Gel bakalım.
Üzülme mi?
Evet hadi bakalım başka ne var? Abinle babanın yanına gidelim mi annem? Ne varmış burada?
Mama.
Bebek mi varmış? Barbie varmış.
Aa, şey.
Aa, ne varmış?
Anne. Anne bak durdum.
Bak gel.
Gördüm ben.
Gördün mü? Çok güzel.
Anne ben videodan gördüm zaten onu.
Videodan mı görmüştün? Bak burada Barbie dolabı var. Annem.
Yedi altıya bak.
Necati'ye baktım. Evet gördüm. Necati indirime girmiş. Gördün mü?
Zaten burada yedi altı vardı ya.
Bakayım o neymiş? Lamba mıymış o ya gerçekten?
Anne o lambası parlıyor neon. Neon.
Uzaylı. Şimdi uzaylı varmış, gördün mü Gülsüm? Korkunç mu sence?
Alalım mı?
Kendin bilirsin almak istiyorsan, ben karışmam.
Ben almayacağım ki.
Almayacağım mı? Hadi götür babana ver anneciğim. Aa bak Gülsüm, bak görüyor musun? Vakumlu canavar. Gördün mü prensesim? Ver babana.
Ben baba.
O çilek varmış bak burada küçük.
Bu yumuşak.
Yumuşak mı?
Nasıl lambaymış ki?
Yok ya, lamba değil bence. Yapışkan el gelmiş. Annem.
Bir şey diyeceğim.
Kendini kaybettim Gülsüm yine. Anneciğim.
Gel.
Gel bu tarafa gel be.
Anne bir şey göstereceğim.
Hadi göster.
Bak. John John.
Evet gördüm, canavar. Vakumlu canavar. Onlar hüp diye çekiyormuş anneciğim.
Ama yapışabilir.
Yapışıyor evet tamam. Duvara yapışıyormuş anneciğim.
Buradan süt çıkar.
Öyle miymiş?
Evet.
Tabii sen gördüğün için, izlediğin için biliyorsun onları.
Hasta, hastanede vardı.
Öyle miymiş?
Evet, hastanede yoktu. Has, hastanede vardı ya.
Tamam. Aa bak. Şunu gördün mü? Şey adam.
Anne, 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 hastanede vardı ya.
Ağaç adam. Annem. Tamam gördüm evet.
Ondan vardı şuradan da.
Tamam gördüm evet biliyorum anneciğim.
Hastanede vardı. Bu su çıkartıyor bunlar.
Bakalım başka ne var? Bakalım mı anneciğim?
O da yapışıyor. Yapışamazsın suda. Var ya bak anne.
Evet annem.
Bak.
Cadı kazanı.
Cadı.
Güzelmiş o da güzelmiş.
Ama bak.
Annem.
Bu da güzelmiş değil mi?
Barbie dolabı.
Anne niye bu var?
Bavullu seti diyor Barbie'nin diyor. Sen zaten bavulları, valizleri var. O dolabıymış Barbie'nin. Barbie'nin elbiseleri var, kıyafetleri var, ayakkabısı, çantası falan var anneciğim.
Şeye bakma. Anne bak ne güzel şeyler var şunda.
Güzel şeyler ne varmış mesela?
Bak.
Küçük bebişler varmış.
Bak buraya bak.
Evet. Barbie arabaya binmiş. Gezmeye gidecekmiş annem.
Aa saate bak. Adem yoyo var lan. Anne bak. İçinde ne var?
Orada sayılar varmış anneciğim.
İçinde ne var ki?
Sayılar varmış bir tane.
İçinde.